Ha buraya. Burada bir tane cins kedi ya. Sokağa bırakmışlar. Ya da kayıp mı oldu acaba? Birileri falan çalıp sonra yerim sokağa mı attı? Kötülüğüne falan. Korkma kızım korkma. Bak ev kedisi ya. Cins kedi bu ya. Ne kedisi? İsmini söylüyorlardı ama. Gel yavrum gel, sen sokakta yapamazsın gel. Pisicik gel. Pis, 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 pis. Gel kaçma gel. Gel gel gel. Gel köpekten. Bizim Ponçik'ten korktu. Ponçik gelme. Anne gel. Pis, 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 pis. Mama verdim ama karnı tok galiba. Cins kediyi sokağa atmışlar. Ya da acaba kayıp mı? Ah, ah. Gel. Pis, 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 pis. Gel bak cins kedi, gözleri mavi. Kuyruğu falan tüylü, uzun tüylü. Tüyleri hani şey gibi, tiftik gibi. Yazık. Gel.